E, tarihin sayfalarında yolculuğumuz devam ediyor. E, Hasan Hocam'la birlikte evet üçüncü e, durağımız Çubukiçi'ndeyiz. Çubuk içi.
Çubuk içi.
Çubuk içi, evet.
Çubuk içi. Çubuk içi deniyor buraya da. Şey neden kaynaklanmış? Bunu da soruşturmalarıma, araştırmalarıma rağmen Çubuk içi adının e, kaynağını şey yapamadım, bulamadım.
Hı hı.
Şimdi tam şey geliyor. Şöyle durayım ben.
Heh, tamam.
Heh. Çubuk içi kaynağı, adının kaynağını bulamadım. Fakat burası e, çocukluğumda çok bakir bir doğaydı.
Bakir.
Buralarda hayvan koyun giderdi.
Hayvan. Yeşillik.
Yeşil tabii ilkbaharda bilhassa.
Evet.
E, şu karşıda bir pınar var bakın.
Nerede o?
Karşıda pınar var.
Karşıda.
O pınar şu aşağıdaydı.
Ses birazcık ileride şey, az geliyor.
Ee,
Azıcık yakınlaşalım.
şu aşağıdaydı. Bu pınarı Mustafa Uz adında bir hemşehrimiz yaptı. Mustafa Uz'a şoför derlerdi.
Şoför, lakabı.
Lakabı şofördü. Bu pınarı da Şoför Pınarı.
Evet.
Halk dilinde Şoför Pınarı denildi.
O da kaynak suyu tabii canım. Bu yani, göz göz, o da göz bu yani.
Kaynak suyu, kaynak suyu. He. Tabii yukarıdan geliyor, suyun kaynağı yukarıdan geliyor, aşağıya iniyor.
Heh. Evet.
Fakat bu e, çubuk içi bendi. Bak karşıda bent var.
Hı.
Bent yapılınca e, su altında kalmasın diye e, pınarı yukarıya çektiler. O tepenin adı Nalbant Tepesi'dir.
Nalbant Tepesi.
Nalbant Tepesi nereden geldiyse adı Nalbant Tepesi.
Heh. Yani Nalbantlar var ama değil mi Bucak'ta yani?
Var, var Nalbant Tepesi.
Eskiden mesela semerci kaç tane hatırlıyorsunuz hocam? Bayağı bir semerci vardı yani. Heh, Semerci Süleyman.
Semerci bayağı on on beş tane vardı Semerci ben hatırladığımda.
Heh. Yani yani e, onların hatta ve hatta hepsi Aras'tı gibi bir yerdeydiler yani.
Evet.
E, dip dibe.
İnönü, İnönü Caddesi'nin yukarısındaydı bunlar.
Heh. Hı hı. Ya yine e, Caddesi.
İnönü Caddesi oluyor orası.
Hı. E, Ya belediyenin arkasında ondan sonra e, orada e, Semerci Süleyman var, Semerci Abdurrahman.
Belediyenin arkası. Evet evet. İnönü Caddesi'nin ilerisi oluyor.
Heh. Hı hı.
İnönü Caddesi'nin ilerisi.
Yani madem orada hocam ya e, şeye de girelim hani Ersan Özay, e, Ersan Özay Caddesi ondan sonra.
Ha. Ersan Özay Caddesi. Şimdi çoğu kişi bana sordu.
Hı hı.
Bu Ersan Özay kimdir? Efendim bir mal müdürü müdür, kaymakam mıdır?
Hı hı.
Ondan sonra belediye başkanı mıdır? E, tabii tahmin olarak böyle şeyler tahmin yürütülerek bu şeye geliyor. Fakat Ersan Özay, ben araştırdım. Ersan Özay aslında bir çocuk.
Çocuk, aa şok, sürpriz, sürpriz yani.
Çocuk. Çocuk. Evet.
Heh, heh, heh.
Bir sürprizle karşılaştık.